Ay, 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 ay.
Ay,
Kolumu çizdi. Ay, ay, abi.
ay, ay, acıdı ama ha. Tamam, mola mola mola. Of, bir daha telli dişlere bulaşmayalım hiç Necati ya.
Ama en güzeli telli diş aslında abi. Aralarına yiyecek kaçıyor hep. Aç kalmıyoruz. Tam çürük ortamı.
Ya ama tellerin takıldığı kişi temizse aralarında yiyecek mi yiyecek olmuyor ki. Bak iki saattir tırmanıyoruz. Daha dişimize uygun bir şey bulamadık. Bu kadar tırmanmayla Everest'e bile çıkmıştık vallahi. Tamam da niye şimdi havlıyorsun Necati? He?
Ben avlamıyorum ki abi.
E?
Aa, şuna bak abi, şuna bak.
E?
Çömel abi, çömel çömel çömel.
E, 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 tamam da niye çömeliyoruz Necati?
Çömelirsek bir şey yapmaz abi.
İyi de havlıyor zaten. Havlayan köpek dişi ısırmaz ki.
Pek tatlıymış ama değil mi abi? He? Şşt, kıçı kıçı. He? <laughs> Kıçı kıçı, kıçı kıçı. <laughs> Abi bak bak elimi yalıyor, çok tatlı ya. Abi bizim köpeğimiz olsun mu? Ne olur ne olur ne olur ne olur abi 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 ne olur.
İyi, tellerden yansıyan ışıkla başına güneş geçti galiba Necati. Köpek değil ki o, köpek dişi. Nasıl bizim olsun?
Çekelim abi. Çekersek yanımızda götürebiliriz.
Ya nasıl çekeceğiz ki? Hem zaten teller var etrafında, bağlı baksana. Hadi yürü gidelim.
Ben gelmiyorum abi. Çomarı bırakamam.
Çomar mı? Ne çomarı be? Ya isim bile takmış hay Allah'ım ya. <laughs> Ya, dur kerata yalama. <laughs> Ya ilahi dur ya. <laughs> Ay, ya gerçekten tatlıymış ha. <laughs> Köpeğim benim, güzel benim cici köpeğim. Şu topu getir de sana kemik vereyim. Koş hadi kucağıma biraz da seveyim. Ben senin sahibinim, hadi hav de bakayım. Hav diyen o dilini tüylerini seveyim. Her sözümü dinler benim akıllı köpeğim. Kötülerden korur beni bir işaret edeyim. Sahibine çok bağlıdır benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Hanimiş benim cici köpeğim? Ay gı gı gı. Ay. He, ee, buraya mı yerleşeceğiz şimdi he?
Yerleşelim abi. Hem ne zamandır bizim de bir evimiz, yuvamız olsun istemiyor muyuz?
Ee, iyi madem öyle olsun. Ama hadi karnımızı doyuralım çünkü ben çok acıktım. Hadi benim. Ay, ay.
Canım yanındaki dişleri koruyor abi.
Dişleri koruyor da biz ne yapacağız Necati?
Ee, dışarıda yiyip gelelim abi.
İyi.
<laughs> Ama <laughs>
İyi ama bu böyle olmayacak Necati. Her acıktığımızda başka ağızlara gitmek zorunda kalıyoruz. Buna bir çözüm bulmak gerek. Yani tamam ben de seviyorum çomarı ama o bir köpek dişi. Bizimle gelemiyor ki. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız yani. Öyle değil mi Necati? Sen ne diyorsun bu işe? He? Necati? Necati! Hey! Necati ne yapıyorsun sen ya?
Kirlenmiş abi. Köpekleri ara sıra yıkamak gerekir. Yoksa kokarlar. Bak nasıl da hoşuna gitti ama. <laughs>
Yani köpek kokacak diye bizi öldürecek misin Necati? Ay, ay, yandım, sıçradı Necati, bak bana sıçradı. Ah!
Oh tertemiz oldu çomarım benim. Fırçada hala macun var, ziyan olmasın. Elimdeymişken hepsini fırçalayayım bari abi.
Dur Necati yapma.
Ee,
Ay! Dikkat et Necati. Ay imdat! Ay!
Nasıl? Pırıl pırıl oldular değil mi abi?
Aferin Necati. E tabi insan olduğu yeri temizlemeli, öyle değil mi? Mikrop yattığı yerden belli olur. Öyle değil mi Necati? Necati sen deli misin ya? Ana! Bir de on iki saat etkili korumalı macun almış. Aç kaldık Necati. <laughs> Aa, aa, şuna bak. Sinirden her yerimde benekler çıktı.
Sinirden değil onlar abi. Bak burada ne yazıyor? Mikropları bir saat içinde beneklendirerek yok eder.
<laughs> Yok mu eder?
E? E?
<laughs>
Allah!
Necati yani sayende yok olduk. Mutlu musun?
Ee, Çomar bizi yalamak istiyor abi.
Çomar mı? Bana çomar deme Necati. Bana çomar deme.
Abi.
Ne, ne, ne oldu? Zelzele mi oldu?
E, abi büyüklerin dişlerini dakikada bir dolgu kanal tedavisi yapıyorlar, sonra çekiyorlar diye bir çocuğun ağzına yerleşelim demiştin. Yani hani rahat edecektik abi, yerleştiğimiz gibi kıyamet koptu ya.
Evet ya, ne, ne oldu ki? Ha, hay Allah ya! Nasıl da bunu hesaba katmadım?
Neyi?
Bunu.
İşte dişini gece yastığının altına koyalım da bakalım sabaha diş perisi sana para bırakacak mı?
Yaşasın.
Yahu nereden çıkarıyorsunuz bu icatları? Yok diş perisiymiş, bilmem neymiş. Eskiden çocuğun dişi düştüğünde alır, okuyup adam olsun diye bir okulun bahçesine atardık.
Ay.
İş mi yani şimdi senin yaptığın?
Yine öyle yapacağız anne. Sadece oyun oynuyoruz. Sabah yastığının altına biraz bozuk para koyarız, sevinir çocuk.
Aha! Duydun mu Necati?
Duydum abi, ne olmuş ki? Çocuğun süt dişi çıkmış.
Hı hı, yastığın altına koyacaklarmış. Eğer o dişi alabilirsek bizi epeyce idare eder. Aç kaldığımızda o dişi yeriz.
Olur mu öyle abi ya?
Olur tabii, olur olur. Kaç yaşına geldin Necati? Arkada senin de bir güvencen bulunsun, öyle değil mi? Zor zamanlar için.
Ama yiyeceğiz dedin ya abi.
Ya, tamam tamam, şimdi düşünme bunları. Gece olmasını bekleyeceğiz. Sonra yastığın altına sızacağız.
Peki abi. He? Şş, sus sus. Ee, sus sus susun. Ee, piş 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 piş. Nenni nenni piş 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 piş.
Ay, bir daha çocukların ağzına yerleşmeyeceğim. Yedi ağza nam salmış çürük Ali miyim? Bebek bakıcısı mıyım anlamadım. Sus çocuğum sus. <laughs> Hani hani Hadi hadi. Hmm. He? Bu ne ya? Anam! Bu ne ya? Merhaba. Hürmetler abi.
Ee?
Bırak değneği.
E, <laughs> tabii tabii. Buyurun değneğinizi buyurun. Bu arada bu mikrop Necati, ben de Çürük Ali, çok memnun olduk. <laughs> Siz de evet. Siz şimdi bu arada kim oluyorsunuz diye sorsak acaba haddimizi aşar mıyız ha?
Ben diş perisi.
He? Diş perisi böyle mi oluyor abi ya? Koskoca adam bu be abi.
Ya dur oğlum. <laughs> Yani diyor ki ne koca adam diyor, ne heybetli diyor, dişi sıksa suyunu çıkarır diyor. <laughs> Siz harbiden peri misiniz?
Bizde diş perisi diye bir şey yok. O yüzden ara sıra çocuğunun dişini oyun oynamak için yastığın altına koyan olursa ben gidiyorum.
He?
He, o zaman sizin asıl işiniz nedir acaba?
Hoppa!
Aa, aa, <laughs> ya sen de bizdensin.
Mikroptan diş perisi mi olur?
Ya Necati ne perisi, uyan işte. Adam da bizim gibi mikropluk peşinde. Perimeri numarasından diş topluyor. <laughs> Anam tut Necati, tut tut tut.
Hoppa! Hop!
Necati bu nasıl bir diş perisi? Baksana resmen bizden birisi. Alemin en büyük mikrobuyuz biz. Efsaneyiz işte, hikaye gerisi. Buradaki her diş bizim dişimiz. Tartar çürük iltihap hep bizim işimiz. Piyasada her ağız bizden sorulur. Kol kola vermişiz kopmayız ikimiz. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Yeah.
Ee, Öf abi.
Oh. Necati bak ne diyeceğim. Bu mikrobun gerçekten de diş perisi özelliği varmış ha. Baksana dişim kırıldı galiba.
Olsun be Çürük Ali abi. Bak dişi biz kaptık. <laughs>
<laughs> O zaman şurada biraz uyuyalım da sabah ağzımıza döneriz. Hadi.
Ay. He? Hı? Hı? Ay, İmdat!
<laughs> Sıkı tutun Necati, sakın bırakma.
Abi!
Karşıdaki okulun bahçesine atsam da olur. Hadi bakalım, oğlum okusun, adam olsun.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Vallahi anladığım gibi sapı yuttuk abi. Dişi bırakalım bence hemen.
Hayır, ölmek var ama dişi bırakmak yok.
Abi, biz de eğitimli mi olduk şimdi?
Ee, Bilmiyorum ama benim öbür dişlerim de kırıldı. <laughs> Hoppa, işte geldik.
<laughs> Abi, rahat geldik, yollar boşta. <laughs>
<laughs>
Eyvah, şimdi yandık işte.
Ne oldu ki? Kim bunlar Azı dede?
Bunlar Çürük Ali ve Mikrop Necati.
Çürük Ali ve Mikrop Necati mi?
Evet, bu alemin en pis mikroplarıdır. Girdikleri ağızlarda sağlam diş bırakmazlar.
Ee, ne yapacağız? Allah, hepimiz çürüyeceğiz, hepimiz çürüyeceğiz. İmdat! Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, çıkarın beni!
Sakin ol Süt Selim, on iki saati unutma.
on iki saat mi? on iki saat ne ki? Ne saçmalıyor bunlar abi ya?
Ya onu boş ver Necati de şu ağza bak, şu ağza. Bir tane bile çürük yok. Yaşadık. Haydi başlayalım. Son iki, üç, dört. Çürük Ali, çürük Ali derler bana, ben kemirir eritirim, acımam dişlere şekerle gelirim, gazozla gelirim, acımam en beyaz dişi bile delerim. Bu ise D J Mikrop Necati, önce sarartır sonra karartır, hem ağrı yapar hem de sırıtır. Dişler bir yandan dökülürken o da bir yandan kırıtır. Oo!
Oh,
Ya da ya da. Tamam yeter. Tamam dedik ya. Evet. Hmm, acaba kimden başlasak?
Benden başlamayın, benden başlamayın. Ben daha çok gencim. Dolguya gelemem. İçim gıcıklanıyor. Vız vız diye, vız vız diye. Gelmeyin, gelmeyin.
Böyle mi yani? Vızı vızı, vızı vızı.
Ay yapmayın, durun. Ay,
Tamam, bu kadar dalga yeter. Artık işimize bakalım.
Ben hazırım Çürük Ali.
Sen hazırsın da bunlar nedir Necati? Dağa tırmanmayacağız, diş çürüteceğiz, diş.
Neyin ne zaman gerekeceği belli olmaz abi. Yanımızda bulunsun.
Ay çok iyi akıl etmişsin Necati. Ama keşke yanımızda bir de tava olsaydı da kafana vursaydım.
He? Al abi.
He? Ay! Sen deli misin Necati?
E, e, ama bak lazım oldu abi işte.
Ee, korkmayın çocuklar, yatma saati geliyor.
Ne dedin dedeciğim, ne dedin? <laughs> Yatma saati mi geliyor? Yahu saat daha dokuz. Tavuğun ağzında mıyız biz yahu? <laughs> Ama tabii senin uyku saatin gelmiştir değil mi dedeciğim? Uyu da rahat rahat yiyelim seni. Uyusun da çürüsün ninni. Tıpış tıpış dişçiye ninni. <laughs>
Hayır hayır uyumayacağım. Uyumayacağım, uyutmayın beni. Isırılırken uyanık olmak istiyorum. Ay uyumayacağım.
Bak sen, demek ısırılmak istiyorsun hı?
Ay, yok hayır yani ısırılmak istemiyorum. Öyle demek istemiyorum. Anne!
Dur bakayım du du du. Hoppa! Evet Süt Selim, sen hiç gerilim filmi seyrettin mi hı?
Evet.
Ha, o filmlerde hep korkakların başı herkesten önce belaya girer biliyorsun değil mi?
Bela mı?
<laughs> Bela ya, kötü adam böyle gelir, karşısına dikilir, gözlerine bakar.
Ama belki de seni ısırmayız. Hı?
Ee, bir saniye lütfen. Ee, Necati sen ne diyorsun?
Ben film deyince havaya girdim abi. Ben iyi mikrobu oynuyorum.
İyi mikrop diye bir şey yok ki Necati. Biz kötüyüz kötü. Hem o kafandaki ne ya?
Sen güneş gözlüğü takınca ben de havalı bir şey kullanayım dedim abi. Ama sadece bunu bulabildim.
Aa, iyi iyi iyi. O zaman akıl ve fikir bulursak huni ile kafana dökeriz Necati. Kolay olur. Sağa sola sıçratmayız ha? <laughs> Neyse. Evet. Nerede kalmıştık Süt Selim ha?
Hı? Ee, beni ısıracaktınız. Ay ay niye söyledim? Isırmayın beni ne olur ne olur. Gencecik yaşta dolgulanacağım yoksa ne olur. Ay.
<laughs> Korkma Süt Selim korkma. Dolgulanmayacaksın.
Ha? Sahi mi?
E tabi dolgu bebek mikropların işi. Ben bir dişe el attım mı sonucu kanal tedavisinden başlar ya.
Ay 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 ay.
<laughs> Ve de çekilmeye kadar yolu var. <laughs> Korkudan bayıldı. <laughs> O zaman başla Necati.
E, başlıyorum abi.
İyi, iyi. Ne oldu böyle ya? Dur bakayım. Ne oluyor ya? Elektrik mi vermişler bu dişlere? Yeni bir alarm sistemi mi yoksa? Nedir bu ya?
Bilmiyorum ki abi, ben de anlamadım.
Dur dur. Bir de dedeyi deneyelim o zaman. He? Hadi. Bir, iki, üç.
Ay, bu işte bir gariplik var ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim Necati.
E, Huniyle mi ısırsak abi?
<laughs> on iki saat demiştim ya size. Burada on iki saat etkili macunlar kullanılıyor. Hiçbirimize dokunamazsınız. Ve yeni diş fırçalama zamanı da geldi bile. Yatma saati. Oley! <laughs>
Ya burası ne biçim bir yermiş böyle Necati? Hem on iki saat etkili macun kullanıyorlar, hem de on iki saat dolmadan yine fırçalıyorlar. Ay ben biraz korkmaya başladım ha. Gidelim buradan Necati.
E, Çürük Ali abi.
E, efendim canım? Ne yaptılar sana Necati?
Abi ben aniyim da sana macun değdi, eriyorsun.
Bana macun mu değdi? Dur bakayım. <laughs> Anam ne olmuş bana böyle?
Abi, abi hemen kaçmazsak yok olacağız. Yine geliyor abi.
Ne mi geliyor? O zaman şimdilik bize müsaade. Ama gel geleceğim ha. Çürük Ali Yüzbaş uçacak. Çocuk.
Ee, kaç abi kaç. Ne oldu? Geldik mi?